Şu çaprazımızdaki diye düşünüyorum ama emin değilim. Güzel. <laughs> Çok güzel gidiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox yepyeni Squid Game oynuyoruz. Bugün sen arkadaşlarımla şöyle konuşmuşsunuz. Gelecek hazırsanız her zaman bir açalım. Evet, şimdi birazdan başlayacağız. Oha! Burada birileri var. Merhabalar, merhabalar, merhabalar efendim. Vay! Bir şey diyeyim mi? Buranın arkasında bunun olacağıyla ilgili hiç şeyim yoktu yani. Hiç düşüncem yoktu. Şunlara bakalım. Mesela bak bunu şu an çok beğendim biliyor musunuz? Bunlar bak beğendim, gerçekten güzelmiş. Şunu alıyorum. Ha, bakın evet, bedava değil yani. Şöyle. Mesela alamıyoruz aynen, bedava değil. Aslında bedava olsa da <laughs> alamam. Yani bedava ne bileyim ben ama. Aman şu anda da alabilirim ama istemiyorum. Yani boşu boşuna Robux harcamış oluyorum. Çok saçma bence. Oha, burada çok tatlı bir şey var. Noel Baba. Ay, ay korktum ya. Ay kız. Game ready diyor. Oyun başlıyor diyor. 23 saniye diyor. <laughs> Diyor da diyor. <laughs> Kaç kişi kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Benimle beraber toplam 10 kişiyiz. Ama ben yokum. Garip bir şekilde herkes var ve ben yokum. Garip. Kızda ne? Bir bacağı yok. Nasıl? Bir dakika, ne oldu? Ben şu an niye hareket edemiyorum? Aha. Hii! Halat çekmece. Hayda, ne yapacağım? 4. günmüş bu arada. Karşı takım nasıl çekeceğiz biz? Sanırım tıklayarak diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Kızın bacağı cidden yok yalnız. Klik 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 klik. Tıkla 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 tıkla. Tıklıyorum, tıkla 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 tıkla. Ne oldu? Öldüler mi? Aa, biz mi kazandık? İnanmıyorum. Gerçekten bu arada gerçekten ben buradaymışım. Tamam. <laughs> Şu anda ay çok uzun bir mola veriyorlar ama ya. Böyle de olmaz ki canım. Evet, siz onu nasıl giyiniyorsunuz ya? Robux'suz bir şeyler bulalım da biz de giyelim. Oha, 999 bin.
Bunlar güzel. 199 kaç Robux acaba? Bakalım bir. Evet, bu 299 Robux. Bence beyaz daha güzel. Şimdi Pink Trail ne bu? Ha, arkadan şey çıkıyor. Ya niye bu kadar pahalı yapmışlar anlamadım. Ama bunlar bedava galiba. Ya ay bacağı yok gerçekten. Çok kötü bir şey ya, bakar mısınız? Çok kötü gerçekten. <laughs> İçim kalktı. Şimdi bunlar ne böyle? Şöyle bedavadan hareketler yapabiliyoruz. Allah. Böyle kaldı bu arada ya. <laughs> Bir şey diyeceğim, niye böyle durdu? Şöyle dursun bari, güzel dursun. Evet evet, böyle dursun. Ama böyle de biraz itici yürüyor. Neyse, diğerlerinden iyidir en azından. Hadi bakalım. Hadi gidiyorum. 9, 8, 7, 6, 5. Yeşil ışık, kırmızı ışık nasıl acaba? 3, 2, 1. Bu sefer ne geliyor? Ne geliyor? 30 saniye var. Evet, kırmızılara çok yaklaşmıyorum. Bakar mısınız? Yataklara bakın ya, çok garip. Gerçekten bu arada insanlara göre yatak azalıyor ya da çoğalıyor. Öyle şeyler oluyor yani. Evet. Ben tabii ki en köşedeyim. Neden bilmiyorum. <laughs> Evet, herkes Robux'u boş şeylere yatırıp bunları almış. Ben hareketi bak yapıp bedavadan aldım. Ne? Ah, şaka yapıyorsun. <laughs> Bir dakika. İnanmıyorum. Nasıl yapacağız bunu? Dur, önümüzdekiler bir geçsin diye düşünüyorum ben. Neyse dur, zorlamayayım. Onlar geçerse anlarız zaten. Aha. 8, 7. Aa, tırstım ben de ya. Ay gerizekalı ya. Burada duruyor. Neyse. Şimdi oyun bir başlayacak, düşeceksiniz hepiniz. Aha. Hop, şuna git. Güzel. Hadi biriniz atlayın. Aa, bu. Şu çaprazımızdaki diye düşünüyorum ama emin değilim. Güzel. <laughs> Çok güzel gidiyoruz. Hop. <gasps> Allah! Ya refleks oldu ya. Hayır. Close dedim. Başka bir yere ışınlandım. 1 dakika 30 saniye sonra başlıyor. Oradan ben gerçekten garip bir şekilde yok.
Ve gelmiyorum da. Niye böyle oldu anlamadım ama. Neyse. Hadi bakalım. Bak yürüyüşüm değişti kaybedince. Neden böyle ya? Neden yani? Neden? Hayır niye yani? Anlamıyorum. Evet buradan bedava Robux falan mı alıyoruz? Donate Words. Hayır. Evet şimdi. Şimdi ne yapabiliriz? Şu bir hareket güzel. Ha bu değil de şu da olabilir. Evet bakalım. Bu daha güzel. Bu da kollarını aça aça yürüyor. En azından bu biraz daha kibar yürüyor. Bakar mısınız? Ay yok bu da böyle yürüyormuş ya. Bu da normal yürüyor. Ne yapıyoruz ya bu? Bir yere dokunabiliyorduk. Bakın. Bu ne? Hayda! Kabadayılar gibi çok güzel. Ne güzelmiş bu böyle. Ay ben yine normalini yapayım da. Hadi ben gidiyorum. Evet, güzel bu. Şimdi şu olamıyoruz herhalde. <laughs> Neyse. Evet, 5, 4, 3, 2, 1 ve evet. Ay vallahi bıktım ya gerçekten. Hayır niye böyle yapıyorlar anlamadım ki. Next day Squid Game. Squid Game bitti sonra. 4 kişi olarak gözüküyoruz aslında ama öyle değiliz. Biz aslında 20 kişi falanız ve bizi orada 4 kişi olarak gösteriyorlar. Ve garip bir şekilde hiçbirimizin fotoğrafları değil bunlar. Neyse. 2 dakika mı? He, bu ne? Arkadaşlar <laughs> ne yapacağız biz burada anlamadım. Evet. Ne yapıyoruz ya? Allah Allah. Hepimiz burada duruyoruz ama. 3, 2, 1. Start diyor. Ne yapacağız biz bununla? <gasps> Oo, şaka yapıyorsun. Neyse. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı istiyorum. Hoşçakalın.